Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Badlan Brawl oynuyoruz. Arkadaşlar ben bin dokuz yüz altmış beş kupa yaptım. iki bin olacağız bugün arkadaşlar. iki bin olmaya çalışacağız. Bunu ben daha yeni yükledim. Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar inşallah iyi oynarız ya. Arkadaşlar çok iyi vurdum ya. Köpüş ordusuyla. Tamam neyse. Arkadaşlar şimdi uy. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok zor. Arkadaşlar like ve abone like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ya çok büyük darbe vurdular. Ben de şimdi sinirlendim. Haydi. Yes be. Arkadaşlar üç bir. Arkadaşlar bir dahaki video ne olsun yorumlara yazın. Hadi görüşürüz.